Öncelikle ekranları başında bizleri izleyen bütün hemşerilerime selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Şanlıurfa bilindiği gibi içerisinde bütün kültürleri, bütün dinleri, bütün dilleri, bütün ırkları ve bütün medeniyetleri barındıran bir Türkmen şehri. Şanlıurfa hem turizm şehri, tarihin, kültürün ve ilk medeniyetin yeri, hem de inanç turizminin ve tarım turizminin önemli olduğu bir şehirdir. Şanlıurfa hem gastronomi açısından çok önemli bir yer. Sofrasında bütün lezzetleri, dünyanın ve Türkiye'nin bütün lezzetlerini bulunduran, muhteşem lezzetleri olan, muhteşem kültür alanları olan, sosyal alanları olan, maneviyatı birinci derecede huzur şehri bir yerdir Şanlıurfa.